Erfelek Güncel Haber'den bütün takipçilerimize mutlu hafta sonları. Evet, bugün Erfelek'te çok mutluyuz. Beklenen kar yağışı nihayet yüzünü gösterdi. Bazı köy yollarının kapandığını duyduk e, gelen bilgiler arasında. Şu an Erfelek ilçe merkezinde hemen hemen elli santime yakın kar var ve kar yağışı devam ediyor. Gördüğünüz gibi şu an biz mezbahanenin olduğu alandayız. E, çekimimize çarşıya doğru gideceğiz. Arkadaşlara da bir günaydın diyelim. Günaydın arkadaşlar. Kolay gelsin hepinize. Erfelek Güncel Haber. Arkadaşlar biz bugün adım adım Sinop olarak Türkeli ilçemize gidecektik çekim için. Ama yollar kapalı olduğu için e, Türkeli çekimimizi iptal ettik. Büyük ihtimalle yine Erfelek'imize bağlı e, bir köy çekimiyle devam edeceğiz. Kar manzaralarıyla. Dediğim gibi arkadaşlar şu an o kadar güzel kar yağışı var ki yine şunu da söylemek istiyorum. E, elektrikler gece yarısından beri yok, kesik. Gece yarısından beri elektriklerimiz kesik arkadaşlar. Onu da söyleyeyim sizlere. Kalorifer yakanlar için çok zor. O yüzden e, evlerde soğuk. Şu an zaten eksi sıfır derece Erfelek. Ve kar yağışı gördüğünüz gibi devam ediyor arkadaşlar. Evet, adım adım Sinop olarak bugün gidecektik Türkeli'ne. Ama ne yazık ki yoğun kar yağışı gördüğünüz gibi e, olumsuz yönde etkiledi. Biz de sabahın erken saatlerinde gördüğünüz gibi yine görevimizin başındayız. Telefonumuzu aldık elimize. Canlı yayın için yine düştük yollara. Bakalım kimler izliyor bizleri. Şöyle bir hepsine bir selam gönderelim. Türkan Yılmaz, Cevdet Bekçan, Nihat Sarıcan, günaydın Nihat abi. Ayhan Altuntepe, Sevinç Taş, Tülay Cafer Korkmaz, Tamer Diken, Sedat Kahveci, Sezgin Aşçı, Erol Sarı, Bilal Bayrakcan, Sabahattin Erdem, Sevinç Taş, Ağacı, Aydemir Yaman, Özlem İbiş, Çınar Ege Buğra, Zeynep Sarıduman, İsmail Babat, Anıl Akdoğan, Semiye Tekneci, Hatice Zehra, Ünal Kalaycı. Arkadaşlar isimleri okuyacağım yine. Fakat çok soğuk. Şimdi neredeyiz? Hemen söyleyeyim. Ee, arka ana yola doğru çıkıyoruz. Bazı köy yolları kapalı. Onu söyleyeyim. Yani burada elli santim kar varsa köyde yağan karı siz düşünün. En az bir metre. Belki daha fazla bir metreden. Sedat Kahveci, Mustafa Öztürk, Fatma Arat, Taner Zeybek, Hüseyin Çakırbaş. Arkadaşlar videoyu da paylaşın izledikten sonra.
Evet. Bizim yedek bataryalarımız var. Elektrik konusunda sıkıntı yok. Görüyorsunuz değil mi? Kartpostal manzarasını. Kocadağ Çınar Yüreklioğlu, Şenol Özmen, Seyhan Yılmaz Çelik, Nihat Merci, Zeynep Atalay. Şu manzaraya bakın Allah'ınızı seversiniz ya. Tam kartpostal, tam. Göktaş. Göktaş burası arkadaşlar. Evet, biz de görev için adım adım dışarıdayız. Geziyoruz. Vallahi muhteşem. Vatandaş ekmeğini almış evine gidiyor. Mağdur olmayalım diye, değil mi? Şimdi bir şey diyeceğim.
Buyur Erkan'ım, selamünaleyküm.
Köyde kar var mıdır yok mudur?
Köyde bundan daha fazla.
Daha fazla değil mi? Bazı yollar kapalıymış zaten.
Evet, akşam tabii akşam oradan gel geldiğimde burada kar yok.
Köyünü de söyle.
Tatlıca.
Tatlıca köyünde en az bir metre garanti.
Aynen. Aynen.
Hadi üşüme.
Sağ ol.
Hadi görüşürüz.
Hadi kolay gelsin.
Sağ ol. Arkadaşlar gördüğünüz memleket on numara. Mis gibi bembeyaz. Videomuzu izledikten sonra paylaşmayı sakın ama sakın unutmayın. Bereyi bulamadım evde. Aha, yol çalışmaları devam ediyor. Evet. Karayolları ekibi gördüğünüz gibi şu an ilçe merkezindeki ana yolları açıyor. Allah kolaylık versin onlara da. Vallahi bugün uzun bir canlı yayın yapacağım arkadaşlar sizin için. Komple gezeceğiz bugün. Meydana kadar gidiyorum. Yayını kapatmayacağım. Şöyle telefonumuzu silelim. Şöyle. Dediğim gibi var ya, hani derler ya, karlar düşer, düşer düşer ağlarım. Hep ismini, hep ismini anarım. Evet. Erfelek Sinop otoyolu gördüğünüz gibi çeke çeke gidiyoruz. Ama yine de zincirsiz çıkmayın yollara.
Evet. Kimler izliyor? Barış Öztürk, Semiye Tekneci, Huriye Taş, Sebahattin Şentürk, Sinoplu Nevzat Taşçı. Memleketi adım adım geziyoruz. Kar demeden, kış demeden on beş yılımızı verdik. Evet arkadaşlar. Şu tabelamızın içinde yazan yazı bile harika değil mi arkadaşlar? Ne yazıyor burada? Sinop yazıyor. Evet, kartpostal görmek isteyenler Erfelek'e gelsin. Bakın görüyorsunuz değil mi? Evet. Arkadaş, ilçe merkezinin girişi burası. Şimdi Musacan Meydanı'na da gidelim. Oradan da bir görüntü alalım. <clears throat> Bugün bir saat boyunca canlı yayın yapacağım sizler için. Bir saat. Feda olsun size. Her şey sizler için. Siz değerli takipçilerim için. Evet, Sinoplu Nevzat Taşçı, Doğan Kurt. Ama sizlerden de benim bir ricam var. Lütfen, bakın lütfen diyorum özellikle. Bu videomuzu lütfen paylaşalım. Yani şu an iki yüz altmış bir izlenmemiz var. Şu an iki yüz altmış bir kişi izliyor. Yani en az bin kişi paylaşsın bu videoyu ki takipçi sayımız da biraz çoğalsın. Şu an elli bin takipçimiz var Erfelek Güncel Haber Facebook'ta. Yani şöyle bir yüz bin yapalım bu beğenileri. Ferhat Kurtuluş. Üşüdüm Ferhat. Şöyle dur, telefonu da bir silelim. Telefon ıslanmasın. Yoksa canlı yayın yapamayız. Elektrikler yok arkadaşlar dün geceden beri. Kalorifer yakanlar Allah yardımcıları olsun. Allah'tan benim ev sobalı. Sabah sabah yaktım. İki tane de meşe odunu attım. Güzüne. Şimdi eve gittiğim zaman ekmekleri de koyacağım üstüne. Tereyağı da bastım mı? Ne önemli. Evet çocuklar. Haberlerde böyle yapıyorlar ya. Kar yağdı, buna en çok sevinen çocuklar oldu. Gördüğünüz gibi miniklerimiz kar topu heyecanı yaşıyor şu an. Nasıl geziyoruz ama Erfelek'te sizler için değil mi arkadaşlar? Oğlum dur. <laughs> Selamünaleyküm, günaydın. Çocuklar özledi değil mi kar topu oynamayı? Kurt, atıl kurt. Dur, dur Malkoçoğlu. Dur tamam, şımarma. Ulan ne yavıyı be. Vallahi yavıyı be. İbrahim Reçber'e selamlar burada. Katlama gözleme yufka almak isteyenler alabilir.
Necmi abi günaydın. Hayırlı işler. Sabah sabah kalktık erkenden yataktan. Aldık kamerayı, çıktık dışarı. Niye? Memleket aşkı var bizde. Memleket sevdası var. O yüzden. Anam. Bu da buz gibi ya. Vallahi buz gibi. Ellerim dondu. Tayfur Özyılmaz izliyor şu an komutanımız. Kirazlık köyünden kendisi. Uzman çavuş olarak görev yapıyor. Ona da selam. Videoyu paylaşıyoruz değil mi bu arada arkadaşlar? Lütfen paylaşalım videomuzu da. Ay ay dondum. Mustafa Sert. Zekeriya Bahadır. Emine Karadeniz. Şu an Musa Can Meydanı'na çıkıyoruz arkadaşlar. Erfelek ilçe merkezi meydanımız. Gördüğünüz gibi. Şu görüntüyü görüyorsunuz değil mi? Nasıl ama? Nasıl ama nasıl? Muhteşem değil mi arkadaşlar? Arkadaşlar iyi yağıyor. Gerçekten iyi yağıyor. Çünkü bekliyorduk zaten biz böyle bir kar yağmasını. En azından barajlarımız dolar. Ferhat Kurtuluş. Evet, bazı köy yolları kapalı. Ya Erfelek'in içini gördünüz yani. Düşünün burada böyle yağıyorsa köyler nasıl olur? Tahmin edemezsiniz. Evet, Erfelek Kaymakamlığı. Görüyorsunuz. Arkadaşlar videomuzu paylaşalım. Bu video en az bugün yüz bin izlenme olması lazım. En az yüz bin. Selamünaleyküm. Sen neyin peşindesin sabahın erken saatinde gelmişsin? <laughs> Yeğenim ne haber? Ne yağdı be?
Biz kar demeden, kış demeden, çekimlere ara vermeden devam ediyoruz. Şimdi şuradan da şöyle bir çekim yapalım arkadaşlar. Yayını bitirelim. Üşüdüm gerçekten. Çünkü bayağıdır yoldayız. Evet, ilçe merkezi. Gördüğünüz gibi kar yağışı halen devam ediyor. Memleketten selam olsun tüm dostlara. Videomuzu izledikten sonra paylaşın. Ee, paylaşmanızı istiyorum arkadaşlar. Hepinize ilçemizden mutlu bir gün diliyorum.